Şey, normal kendi içimizde bir etkinliğimiz.
yirmi üç Mayıs bin sekiz yüz kırk yılında kurulan Türkiye Posta Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü'nün yüz yetmiş ikinci kuruluş yıl dönümü Bodrum'da çelenk konarak kutlandı.
Teşekkür ederiz. O zaman biz törene başlıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Bodrum P T T Müdürü Mehmet Yazıcı ile iki P T T görevlisi belediye meydanında bulunan Atatürk anıtına çelenk koydular. Çelenk koyma töreninin ardından bir açıklama yapan Bodrum P T T Müdürü Mehmet Yazıcı, P T T'nin yüz yetmiş ikinci kuruluş yıl dönümü kutladıklarını belirterek şunları söyledi.
Bizim P T T'mizin yüz yetmiş ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Biliyorsunuz yirmi üç Ekim aslında bizim kuruluş yıl dönümümüz. Bayram arifesine gelmesi nedeniyle bunu on dokuzuna öne aldık biraz. O etkinlik içerisinde kendi aramızda biraz etkinlikle kutluyoruz. Bunun dışında kendi aramızda personelimizle herhalde daha katılımlı bir şekilde kutlayacağız.